BEKO Yelda İPEKLİ ile Purple Rain etkisini sunar.
Zaman yönetimi ne boş bir kavram. Bunu hissettiğimden beri bakış açım çok değişti. Ben zaman tanrısının gücüne boyun eğenlerdenim. Zaman kontrol edilmesi, hele ki yönetilmesi mümkün olmayacak kadar güçlü bence. Her şeyi geri almak, silmek, yeniden başlamak mümkünken bir tek zaman tanrısından af dileyip de zamanı geri alamadığımızı fark ettiğimden beri ben artık onu yönetmek yerine ona teslim olmayı tercih ediyorum. Zamanı yönetmek gibi beyhude çabalar yerine zaman içinde kendimi yönetmeye kafa yoruyorum. Yavaşlamalı, dinginleşmeli, biraz da sindirmeliyiz. Olgunlaşmalı, kafa tutmak yerine boyun eğmenin asaletini de bilmeliyiz. Tabii bu devirde bu kolay olmuyor. Her şeye muktedir olduğumuz empoze edilirken zamanın karşısında tıkanıvermek insanı önce bayağı bir sersemletiyor. Ama işte bu sersemlik halinden de keyif almaya bak. Zamanı zamanla birlikte ve zamanın içinde yaşarken zaman tanrısına hürmetlerini sunmayı da ihmal etme. Yani şükret. Ritüelleri farklıdır. Her anın, her an kendi içinde çok özeldir ve her an kendi içinde kutsamayı fazlasıyla hak ediyor. O anın içindeki kendini de kutsaman gerekiyor. Ya kusura bakmayın, bayağı bir bu gelişimciler gibi konuştum ama gerçek duygularım tam olarak bunlar. Senelerce, senelerce önce bir kaşif Uzak Doğu'da köyün birine gider, mezarlıktan geçerken bir bakar ki mezar taşlarının üstünde 7, 69, 390, 1489, 7000 gibi yıl desen değil, ay desen değil, gün desen değil, tutarsız rakamlar var. Meraklanır, köyün bilge kişisine gider ve sebebini sorar. Bilge kişi önce kocaman gülümser. Biz köyde bir bebek dünyaya geldiğinde onun beline bir ip bağlarız. Her güldüğünde o ipe bir düğüm atarız. Öldüğünde bu ipteki düğümlerin sayısı kadar yaşadığını kabul eder, mezar taşına da bu rakamı yazarız demiş. Yani aslında yıllar değil, güldüğümüz anlar bize yaşamı hatırlatan. Zaman ötesi düşünceler heyecanlandırıyor beni ama en keyiflisi de bu düşünceleri zaman içinde yaşanır kılmak, yani hayal kurabilmek. Yaşayamadıktan sonra ne anlamı var ki diyeceksiniz ama inanın her hayal bir gün yaşamayı hak ediyor. Çocukluktaki saf günlere dönmek lazım. Benim kızım 9 yaşındayken bana hep here and now Aniko derdi. Here and now. Şimdi, burada ve şimdi. Burada ve şimdi. Evet, anı yaşamak için sihirli bir cümle.
Bu podcast biraz ruhani oldu ama içimden gelenleri paylaşmak istedim. Nedeni çok basit. Nisan benim yılbaşımdır. Şair demiş ya, Nisan ayların en zalimidir diye. Neden bilmiyorum. Ben de Nisan ayını doğa ile birlikte kendi yılbaşım olarak kabul ettim. O yüzden de işte Nisan'a bir not düşmek istedim kendimce. Benim yeni yılım Nisan. O zaman size mutlu bir yıl diliyorum. Mutlu baharlar gelsin.
BEKO Yelda İPEKLİ ile Purple Rain etkisini sundu.